Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sizlerle soru çözümüne devam, devam ediyoruz. Bugünkü konumuz arkadaşlar ek eylem ya da ek fiil diyeceğiz. Hemen onlarla alakalı örnek sorularımızı çözelim, notları verelim ve inşallah bu konuda cepte diyelim. Peki yukarıdaki cümlede kaç ek eylem kullanılmıştır diye klasik bir soru kalıbı arkadaşlar. Kaç ek eylem deyince şöyle bir iki tane görevi vardı. Bunu bir hatırlayalım mı? Arkadaşlar ek eylemin birinci görevi hatırlayın. İsmi yüklem yapardı. Evet, isimleri yüklem yapar. İkinci görevi de arkadaşlar basit zamanlı fiilleri bileşik zamanlı fiil yapar. Tamam. Basit çekimli fiilleri bileşik, bileşik çekimli fiil yapar diyeceğiz. O zaman biz ek eylemin bu iki önemli görevini ne yapacağız? Burada arayacağız. Peki bizi eğer böyle bu şekilde kaç ek eylem diye sormuşsa bu genel bir sorudur. O zaman biz ikisine de bakmak zorundayız. Tamam, burada özel bir soru yok, genel bir soru var. Peki dikkatli okuyun arkadaşlar. Yüklem kısımlarına özellikle çok, çok dikkatli bakın. Ama yüklemin dışında da ek eylem olduğunu asla unutmayın. Buna da dikkat edin. Çünkü S S A eki alan sözcükler yüklemin dışında da bulunabilirdi. Bu notu da dikkate alarak soruyu çözüyorum. Günümüzde köy türküsü tadında şiir yazmaya çalışan kalemler bir bir kırılmıştı derken arkadaşlar direkt yükleme odaklanıyorum. Yüklem bir tane kırılmıştı. Peki kırılmak fiil midir? Evet, fiildir. Peki fiilin ek fiil olma şartı neydi arkadaşlar? Bir fiilde eğer siz ek fiil arayacaksanız arkadaşlar iki tane kip eki bulmak zorundasınız. O zaman mıştı derken bakın burada iki tane kip eki var. Biz buna ne diyorduk hatırlayın? Bileşik zamanlı yapma görevi, yani basit çekimli fiili bileşik çekimli fiil yapmış. Öğrenilen geçmiş zamanın hikayesidir bu arkadaşlar. Demek ki biz buna da ek fiil diyorduk. O zaman burada bir tane bileşik zamanlı fiil var. Başka da yüklem yok. Yüklemin dışında da S S A eki alan bir sözcük de bulamıyorum. O zaman direkt ne yapıyorum? Kaç tane cevap? Tabii ki direkt bir ve A şıkkı diyoruz. Tamam. Lütfen soruların ne istediğini e, bilerek okursak daha rahat çözeriz. Peki diğer sorumuz. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangisinin yüklemi ek eylem almış bir isimdir? Bakın bu sefer gene ek eylemi soruyor ama arkadaşlar isim olarak soruyor. Dikkat edin, biz burada direkt isim yapma görevini arayacağız. Yani fiille bizim işimiz yok. Peki bir İskoçya'da yoksul mu yoksul bir çift yaşardı derken yaşamak burada fiildir. Ben fiille işim yok, o zaman biri direkt elerim. Peki iki Fleming'di adı derken bakın Fleming'di derken burada bir özel isimdir. Burada ne var? Ee, isimden bahsetmiş. Dolayısıyla ve yüklem olmuş. Fleming'di adı derken adı Fleming'di şeklinde bunu kurallı hale getirdim ve Fleming idi şeklinde bunu açık yazabildim. Ne yap ne yapıyorduk hatırlayın. Ek fiilin isim yapma görevin üç tane çekimi, dört tane çekimi vardı. Bir, bilinen geçmiş zaman di olur. Duyulan geçmiş zaman miş olur.
Arkadaşlar şart kipi S S A olur ve geniş zaman kipi de hatırlayın şahıs eklerine göre çekimlenirdi. Burada o zaman dikkat edin, Fleming idi şeklinde, hatta biz bunun kısa yolu idi şeklinde, idi, imiş, ise şeklinde yazabiliyorsanız, yani okuyabiliyorsanız bu kesin ek fiildir. O zaman cevap direkt iki numara diyeceksiniz. Hem isimdir arkadaşlar ve yüklem olmuştur diyoruz. Tamam. Peki çok güzel. Diğeri, yukarıda numaralanmış cümlelerin hangilerinde ek eylem kullanılmıştır? Gene aynı genel bir soru arkadaşlar. İki görevine birden bakacaksınız. İsmi yüklem de yapabilir arkadaşlar. Basit çekimli fiili, bileşik çekimli fiil de yapabilir. Bir numara, yırtık pırtık, pırtık paltolar giymiş iki çocuk kapımı çaldı derken çalmak fiildir ama arkadaşlar ek fiil değildir. Niye? Çünkü ek fiilin iki tane kipeki alma şartı var. Burada bir tane almış, bunu direkt elerim. Peki bir olan şıkları eleyin arkadaşlar, geriye bakın diyeceğim ama zaten bir olan sadece A'ymış. Peki iki eski gazeteniz bulunur mu bayan diye sordular. Bulunur derken bulunmak fiildir ama R, R bir tane ek almış, yani kipeki bir tane olmuş, bu olmaz. Sordular derken sormak fiildir. Burada da sadece bilinen geçmiş zaman eki D'yi almış, o zaman iki de olmaz. iki olan şıkları bakalım arkadaşlar. O zaman B gider, E de gider. Arkadaşlar o zaman B ve E'nin dışında ne arayacağım? üç ve dört ve beşe bakacağım. Peki çok işim vardı derken arkadaşlar burada çok işim var anlamında ne vardır burada? Var isim midir, fiil midir? Buna çok dikkat edin. Arkadaşlar var isim de olabilir, fiil de olabilir. Hemen o notu hatırlatayım ben size. Varın yerine yok kelimesi koyabiliyorsanız arkadaşlar isimdir. Yok kelimesi koyamıyorsanız o zaman fiildir diyoruz. Hemen buraya bir yok koyun. Çok işim yoktu oldu mu? Evet oldu. O zaman oluyorsa biz buna ne diyeceğiz? İsim diyeceğiz. O zaman arkadaşlar burada kesin ek eylem vardır. üç numarada ek eylem var. Acaba cevap D mi C mi? İkisi de olabilir. Peki var idi şeklinde de zaten açık yazabiliyorum. Lütfen ek fiilin açık yazma şartını da ne olur uygulayın. Bu da sizin işinizi kolaylaştırır. Var idi. Peki önce hayır demek istedim ama ayaklarına gözümü ilişince sustum. İstemek fiildir ama di bir tane kipeki almış, bu olmaz. Susmak fiildir. Burada da di bir tane kipeki almış, bu da olmaz. Arkadaşlar o zaman cevap direkt üç ile beştir bakalım. İkisinin de ayaklarındaki eski sanda, sandal, sandaletler içimi yakmıştı derken bakın yakmak fiildir. Yakmıştı. Duyulan geçmiş zamanın hikayesidir. Yakmış idi şeklinde de açık yazabiliyorum. O zaman kesin cevap D şıkkı diyeceksiniz. Tamam. Lütfen iki görevine birden bakmayı unutmayın diyoruz. Peki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem ek eylem almış bir edat öbeğinden oluşmuştur derken evet bakın bu farklı bir soru.
Edat ne olduğunu biliyorsunuz. Ek eylemin ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar ve edat olan sözcük yükleme gelecek. Buna dikkat edin. Edatlar neydi? Tek başına anlamı olmayan ve cümle içerisinde anlam kazanan sözcüklerdir. İçin, gibi, göre, kadar, değil, değil mi? Bunlar birer edat da hatırlayalım ve bunlar yükleme gelsin. Peki A, Şirin'in dahi cana kastı gülerektir derken burada gülmek fiil, zaten burada arkadaşlar edat yok, bunu direkt geçelim. B, insanlar yolunu kaybetmiş gemiler gibidir derken harika. Gibi edat mıdır? Evet edattır arkadaşlar. Gibinin tek başına anlamı yok. Gibidir derken neye göre çekimlenmiş? Geniş zamanın üçüncü tekil şahısına göre çekimlenmiş. Hatırlayın dir ekini. O zaman gibidir sözcüğü arkadaşlar geniş zamana göre çekimlenmiştir ve edat olmuştur. Buna da biz ne diyeceğiz? Ek eylem diyeceğiz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Peki diğer soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır derse, evet buna dikkat edin. Bu öğrencilerimizin genelde karıştırdığı bir konu. Farklı görev derse arkadaşlar deminki iki görevine birden bakın. Bir, ismi mi yüklem yapmış? İki, bileşik zamanlı fiil mi yapmış arkadaşlar? Bileşik zamanlı fiil. Bu iki görevi buradan inceleyeceksiniz. Tamam, mesela dördü ismi yüklem yapar. Biri bileşik zamanlı fiil yapar. Odur cevap. Ya da dördü bileşik zamanlı fiil yapar. Biri ismi yüklem yapar. Odur cevap. Hemen şıklara bakarak hareket edeceksiniz. Peki A, haberi alır almaz olduğu yere yığılmıştı derken bakın yığılmak fiildir. Peki yığılmıştı dediğimde ne yaptık? Bakın iki tane kipeki aldı. O zaman bu bileşik zamanlı yapma görevindedir. O zaman bu fiil olarak kullanılmış. B, havalar ısınırsa sokaklar yeniden şenlenir derken şenlenmeye bakarsanız burada ek fiil bulamazsınız. Neden? Çünkü burada R, R bir tane kipeki almış. Bunu geçelim mi? Hayır, sakın geçmeyin. Bakın bu tehlikeli bir sorudur. Arkadaşlar bu tarz sorularda lütfen yüklemin dışına da bakacaksınız. Ne dedim ben size demin? S S A eki alan, ek fiil olan sözcükler yüklemin dışında kullanılır. Hop hemen bakın, ısınmak fiil değil midir? Evet fiildir. Isınırsa dediğim zaman bakın burada geniş zamanın şartı var. Isınır ise şeklinde açıkta yazabiliyorum. Açık yazmak benim için en güzel formül. O zaman ne olur? Dikkat edin, burada da gene bileşik zamanlı fiil yapma görevi var. Lütfen bu sorulara dikkat edip S S A'lara yüklemin dışında da arayın. Peki C, gökyüzü kapalı sokaklar bomboştu derken bomboş isim değil midir arkadaşlar? Evet, pekiştirme bir isim. Peki bomboş idi şeklinde açık yazabiliyorum. Ek fiildir. Ek fiilin bilinen geçmiş zamana göre çekimlenmiş ama isim olmuştur ve cevap direkt C şıkkı diyeceksiniz ve zaten karşımıza çıkar. Lütfen sorulara bu şekilde bakıyorsunuz, tamam. Peki diğeri, yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerin hangisinin örneği yoktur derken karma bir soru arkadaşlar. Karma soruya baktığımız zaman ne yapıyorsunuz? Hepsini arıyorsunuz. Önce bir bakalım mı? Bileşik isim, ek eylemin geniş zamanı, edat, isim, fiil ve bağlaç diye okudum.
Ve şıklarda okuduğum şeyi eleyerek götürüyorum. Hoyrattır bu akşamüstüleri daima derken hoyrattır arkadaşlar yüklem olmuştur. Yüklemde isim yüklem yapma görevi hoyrattır derken dırdır neye gelirdi? İsmi yüklem yapma görevinde geniş zaman ekidir, hatırlayın dırdır. Bunu bir çekimleyelim mi? Hoyratım, hoyratsın, hoyrattır derken demek ki bu geniş zaman şahıs ekine göre çekimleniyor. Üçün teki şahısta dır eki gelir. O zaman ek eylemi geniş zamanı var mı? Evet var. Bu gider. Bu akşamüstü derken akşam ve üstü bakın iki tane kelimeden oluşmuş ve bitişik yazılmış bileşik isim de gider. Peki daima gün saltanatıyla gitti mi bir daha? Mi zaten edattır. Dikkat edin, soru edatı her zaman. Saltanatı ile derken bakın saltanatı V dedim, yerine V koyamıyorsam bunun da edat olduğunu anlarım. O zaman edat da gider. Yalnızlığımızla doldurup her yeri bir renk çığlığı içinde bahçemizden bir el çıkmaya başlar bohçamızdan lavanta çiçeği kokan kederleri derken arkadaşlar burada isim fiil mi yok, bağlaç mı yok diye bakacaksınız. Tabii ki arkadaşlar burada İsim fiil de var. Hangisi? Çıkarmaya derken çıkarmaktan, mema, mayışmaktan. O zaman cevap D şıkkı, bağlaçımız yoktur diyoruz ve karma bir soruyu da bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Peki diğer soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem babam son derece dikkatli bir okurdu cümlesindeki göreviyle kullanılmıştır? Evet arkadaşlar, bu okur da çok tehlikeli bir kelime. Neden tehlikeli? Eğer siz sadece yüklem kısmını okursanız arkadaşlar bu okumak fiilde olabilir, isimde olabilir. Lütfen her zaman olduğu gibi cümlenin tamamını okuyarak hareket edeceksiniz. Burada babam son derece dikkatli bir okurdu derken burada okur isim olarak kullanılmış, yani okuyan anlamında. Burada ne oldu? Okur idi. Bilinen geçmiş zamana göre çekimlenmiş ve isim yüklem yapma görevindedir. O zaman siz ne diyeceksiniz aşağıda? İsmi yüklem yapma görevi olur. Peki hocam bunun tersi var mı? Tabii ki tersi var. Mesela babam her akşam kitap okurdu dersem arkadaşlar bu sefer okumak fiilinden alacaksınız. Okur idi geniş zaman hikayesidir. Bu fiil yapma görevinde, yukarıda ise isim yapma, lütfen bu ayrıma dikkat edin. Bazen böyle ortak kelimeler olabilir, tamam. O zaman siz cümlenin tamamını okuyarak bunun isim olduğunu anladınız. Aşağıda da isim arayacaksınız. İstanbul'un gezilecek birçok yeri vardı derken var hemen yerine hop yok koyuyorum. O isim olup olmadığını öyle anlıyorum. İstanbul'un gezecek birçok yeri yoktu, oldu mu? Evet, anlamlı oldu. O zaman anlamlı olduysa var idi şeklinde ismi yüklem yapma görevi cevap direkt A şıkkı diyoruz arkadaşlar. Tamam. Kolaylıkla da bakın soruyu çözebiliyoruz. Yeter ki konuyu iyi anlayalım. Peki diğeri, yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ek fiil kullanılmıştır demiş arkadaşlar. Gene ek fiilin iki görevine birden bakacaksınız.
İsim yüklem de yapabilir, bileşik zamanlı fiil de olabilir. Bir, Yusuf bir ovaya bir de önündeki toprak yığınına baktı derken bakmak fiildir ama bir tane kipeki aldığı için bir olmaz. İki, dişlerini ve yumruklarını sıktı ve dudaklarını ısırdı derken sıkmak fiil bir tane kipeki almış, ısırmak fiil bir tane kipeki almış. İki de olmaz. Peki buna rağmen gözlerinden yanaklarına doğru iri damlalar yuvarlanmaya başladı derken başlamak fiil ama bir tane almış, bu da olmaz. Bu yaşlar bütün manzarayı örtü vermişti derken bakın örtü vermek fiil ama mişti. Bakın duyulan geçmiş zaman hikayesi örtü vermiş idi şeklinde açıkta yazabiliyorum. O zaman direkt ne yaptım? Ek fiil vardır. Cevap D şıkkı diyorsunuz. Tamam. Peki diğer soru. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ek eylemin olumsuzu kullanılmıştır? Çok güzel. Arkadaşlar olumsuz isimlerde değil edatıyla yapılır. Mesela ben hastayım, hasta değilim şeklinde yapılır. Fiillerde de arkadaşlar gene M M A ile geliyordu, gelmiyordu şeklinde gene M M A ile yapılır. Buna dikkat edin. Biz hangisini sorduğunu cümleyi okuyarak anlayacağız. İsmi mi soruyor, fiili mi? Peki bir kalabalık bir ilkokulun birinci sınıfında kırk elli öğrencinin gürültüsüne, yaramazlığına rağmen öğretmen hiç şikayetçi değildi derken hop bakın değil nedir? Edat ve ek fiilin olumsuzdur. Şikayetçi zaten isimdir. Direkt ismi olumsuz yapmış değil idi şeklinde söylüyorum. Cevap direkt A şıkkı. Demek ki isimlerde değil fiillerde M M A şeklinde olumsuz yapılır arkadaşlar diyoruz. Evet, diğer soruya geçelim. Aşağıdakilerin hangisinde tamlananı adlaşmış sıfat olan isim tamlaması ek eylem alarak yüklem olmuştur? Evet arkadaşlar, burada biraz daha değişik uzun bir soru kalıbı var ama hiç korkmayın. Zaten siz konuyu biliyorsak üç konuyu da biz ne yapacağız? Ek eylemi de biliyoruz. Bu soruyu rahatlıkla çözeceğiz. Peki şimdi diyor ki tamlananı dediğimizde arkadaşlar tamlananın ikinci isim olduğunu unutmayalım. Tamlanan ikinci isimdir. Adlaşmış sıfat dediğimiz kavram neydi onu bir hatırlayalım. Neydi adlaşmış sıfat? Arkadaşlar kendisinden sonra ismi düşen sıfatlara biz adlaşmış sıfat diyorduk. Hatırlayın, gençler, yaşlılar, iyiler, kötüler tarzında değil mi? Genç insanlar, yaşlı insanlar, iyi insanlar demiyoruz da gençler, yaşlılar, iyiler diyoruz. Buna adlaşmış sıfat diyeceğiz. Ve isim tamlaması ek eylem olacaktır diyor. O zaman bir isim tamlaması bulacaksınız arkadaşlar. İsim tamlamasının ikinci kısmı yani tamlanan kısmı ne olacakmış? Adlaşmış sıfat olarak ek eylem alacakmış. Peki aşığın sözüdür halk şiiri aslında derken arkadaşlar burada baktığımız zaman aşığı gördüm ben. Aşığın sözü ne tamlaması? İsim tamlaması. Neyin sözü? Kimin sözü? Aşığın sözü. Tamam. Peki aşık insanın sözü dememiş de aşığın sözü demiş. Burada adlaşmış sıfat olduğunu ben gördüm ama bakın sakın burada bir tuzak var. Tuzağa aldanmayın. Size adam ne diyor? Tamlananı adlaşmış sıfat olsun diyor. Ama burada ne var? Tamlayanı adlaşmış sıfat. O yüzden yanan kelimesini hiç unutmuyorsunuz arkadaşlar. Yanan kelimesi tamlayanın yanı bir, tamlananın yanı ikiydi. O zaman biz ikinci bulacağız. O zaman A şıkkı olamaz. Ama eğer öğrenci burada tamlananı tamlayanı karıştırırsa A şıkkına cevap doğru cevap olarak verebilir değil mi?
Peki B halk dilidir aslında öz Türkçe derken burada ne dili? Halk dili derken arkadaşlar burada bir tamlama var ama dil sözcüğü adlaşmış sıfat olamayacağı için B'yi de geçerim. C gönlünü şiir için yakan bu şairmiş bu dizelerin sahibi derken dizelerin sahibi dediğimizde arkadaşlar burada ne var? Bir isim tamlaması var ama sahip sözcüğü adlaşmış sıfat olur mu? Hayır, olmaz. O zaman bunu da geçeriz. Ee, peki D köyün güzelidir bu hikayenin kahramanı derken köyün güzeli bir isim tamlaması, neyin güzeli dersem köyün güzeli, bakın burası tamlayandır, burası tamlanandır. Peki güzeli derken hatırlayın arkadaşlar güzel bir sıfat mıdır? Evet, sıfattır. Peki adlaşmış sıfat mıdır? Evet, köyün güzel kızı, köyün güzel insanı diye bir e, ne yapıyoruz? Ben isim getirebiliyor muyum? Getiriyorum, işte sorunun istediği tam da budur. Peki ek eylem midir? Evet, tabii üçüncü basamak. Ek eylem midir? Köyün güzelidir derken bakın bu yüklem olmuş. Bu hikayenin kahramanı köyün güzelidir derken ve geniş zamana göre çekimlenmiş ve cevap direkt D diyoruz ve bu tarz sorulara çok dikkat edin. Bize buradan üç bilgiyi birden kullanmamızı istiyor. Tamam, çok güzel. Peki diğer soruya geçelim. Evet, ne demiş arkadaşlar? Aşağıdaki dizelerin hangisinde bu duruma örnek vardır diyor. Peki hangi duruma örnek bakalım arkadaşlar. Ee, ek eylemin geniş zaman eki bazı durumlarda düşebilir. Evet arkadaşlar, burada Ö S Y M bu soruyu sordu. Lütfen dikkatli olun. Ek eylemin geniş zaman eki nedir arkadaşlar? Hatırlayın, genelde dır, dirdir. Ee, güzelim, güzelsin, güzeldir, güzeliz, güzelsiniz, güzellerdir derken genelde şudur eki arkadaşlar üçün teki şahısta düşer. Peki bize bir neyi soruyor? Bu düşmüş halini soruyor. Peki A, ah Ferhat yine mi dağlara vurdun? Üzülme masmavi söküyor şafak derken burada vurdum bir yüklem, söküyor iki yüklem arkadaşlar. Bu ek eylem e, dir değildir çünkü fiil olarak kullanılmış ve fiilin sadece bir tek kipeki, kipeki almıştır. O zaman bunu kabul edemem. B inan unuttum evimizin şeklini, kerpiç damlarını, köstebek yuvalarını derken unuttum dediğimiz arkadaşlar burada bir yüklem var. Geniş zamanlı bir durum söz konusu değil. Bunu da geçerim. Peki C sessizce bekledim seni dün gece pencerem mehtabı açık olarak derken bekledim sözcüğü gene bir çekimli fiildir ama bir tek kipeki almıştır. Bu da ek fiil değil. D bu yürek bu ateş hepsi senin, bu aşk beni böyle devindiren der, sevindiren derken arkadaşlar hepsi senindir aslında arkadaşlar burada ne var? Burada işte hepsi senindir dediğimizde burada bir ek fiil var arkadaşlar. Ek fiilde de direki düşmüştür diyoruz ve e, geniş zamanın ek fiilde direki ve doğru cevap D şıkkı diyeceğiz. Tamam. Lütfen bu tarz sorulara da dikkat edeceksiniz diyoruz. Peki diğer soru. Ne demiş? Aşağıdakilerin hangisinde ek eylem tamlananı zamir olan belirtili isim tamlamasına gelerek onu yüklem yapmıştır? Evet, bu da deminkine benzer bir değişik soru kalıbı arkadaşlar.
Gene tamlanan dediğimizde bakın ikinci isim olduğunu bileceksiniz tamlanan. Peki belirtili isim tamlaması neydi hatırlayın arkadaşlar. En az iki tane, iki tane ismin pardon iki tane ismin yan yana gelerek ikisinin de ek aldığı tamlamaya biz belirtili isim tamlaması diyorduk. Peki zamir dediğimiz kavramda isimlerin yerine geçen sözcüklere zamir diyoruz. Bir isim tamlaması bulacaksınız. O belirtili olacak ve zamir de arkadaşlar tamlanan zamir olacak ve yüklem olacak. Buna dikkat edin. Yani yüklem yapmıştır. Ek eylem yüklem yapmış. Yani isim yüklem yapma görevinde kullanılacak. Peki A aşkın hecesidir aslında şiir derken aslında şiir aşkın hecesidir dediğimde arkadaşlar bu bir isim tamlaması var. Evet, neyin hecesi? Aşkın hecesi. Peki ama yüklem olmuş mu? Evet, yüklem de olmuş. Ama zamir var mı? Tamlanan kısmı zamir midir? Arkadaşlar bizim hece diye bir zamirimiz yoktur. O zaman A geçerim. Peki B mavi gökmüş bu aşkın tanığı derken neyin tanığı? Aşkın tanığı dediğinde burada bir isim tamlaması var. Peki ama tanık sözcüğü zamir midir arkadaşlar? Hayır, zamir değildir. O zaman bu da olmaz ve yüklem olmamış zaten. C beni etkileyen onun yeşil gözleriydi derken onun gözleri derken arkadaşlar dikkat edin burada bir isim tamlaması var. Ama e, neresi zamir dersek arkadaşlar tamlayan zamirdir. Sakın burada da tuzağa düşmeyin. Tamlananı soruyor bize burada. Yüklem de olsa bunu da kabul etmiyoruz. Bunu da geçeriz. D senin kibirin de asıl düşmanın derken e, senin kibirin arkadaşlar burada bir isim tamlamasıdır. Ama gene tamlanan kısmı zamir değil tamlayan kısmı zamirdir. O zaman bunu da geçerim. E gönlümün burasındaydı senin tahtın derken senin tahtın bir isim tamlamasıdır arkadaşlar. Ama neresi zamir? Gene burada tamlayan zamir hem de yüklem olmamış ama senin tahtın gönlümün burasındaydı derken bakın burada da bir isim tamlaması var. Neyin burasında? Gönlümün burasında ve bura nedir arkadaşlar? Hatırlayın, işaret zamiridir ve e, ö, e, bilinen geçmiş zamana göre çekimlenen ek fiil yüklem yapma görevinde kullanılmıştır. Cevap E şıkkı. Lütfen bakın burada tuzak üç tane şık var. Bu şıklara düşmeyin ve doğru cevabı bulun. Adamlar bizden üç bilgiyi birden istiyor. Tamam. Peki çok güzel. Diğer sorumuz. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ek eylem kişi zamirini yüklem yapmıştır diyor. Güzel. Burada da arkadaşlar bir zamirin ne olduğunu bileceğim. Kişi zamiri ben, sen, o, biz, siz, onlar sözcüğü yükleme gelecek ve ek eylem olacak arkadaşlar. Yani ismi yüklem yapma görevinde kullanacak. Birincisi tablodaki ahengi bozan unsur oydu derken evet arkadaşlar şimdi bakın burada o, ben, sen, o'daki zamirdir ama dikkat edin burada da bir tuzak var. Neden tuzak? Buradaki ahenk dediği arkadaşlar bozan unsur tabii ki kalkıp da bir insan bunu bozabilir mi? Hayır. Buradaki arkadaşlar burada cansız bir varlıktan bahsetmiş. O zaman bu işaret zamiridir. Ek eylem olmuş ama cevap bir olamaz. Peki iki bizi uzun uğraşlarla şiir avcısı yapan oydu derken arkadaşlar tabii ki şiir avcısı yapan dediğimizde nedir? Burada bir insandan bahsetmiş. O zaman insan olduğu için burası da nedir? O, ben, sen, o, biz, siz, onlardaki kişi zamiridir. Ve o idi derken de ne oldu? Yüklem oldu. Cevap direkt tabii ki iki numara diyeceksiniz. Lütfen bu sorulara da dikkat edin, tuzaklara düşmeyin diyoruz.
Peki diğer soru. Numaralanmış cümlelerin hangisinde ek eylem farklı görevdedir? Buna benzer bir soru çözdük, hatırlayın. Yani ek eylem ya ismi yüklem yapma görevinde olacak ya da basit zamanı bileşik zamanı yapma görevinde olacak. Dördü aynı, biri farklı. Bakalım. Bir zorkunun üstünden bir turna katarı geçiyordu usuldan usula derken geçiyordu diye yüklemi buldum. Geçmek fiildir. Yor ve du arkadaşlar iki tane kipeki almış. Şimdiki zaman hikayesi, o zaman bu fiil yapma görevindedir. Bire yazalım. Peki iki, umudun çiçeğe durduğu gönüllerde hüzün vardı artık derken bakın bu vara çok dikkat edin, birkaç kez karşımıza çıktı. Yerine hemen yok koyuyorduk. Hüzün yoktu. Oldu mu? Evet oldu. Olduysa o zaman bu ismi yüklem yapma görevinde bilinen geçmiş zamana göre çekimlenmiş. Üç, gerçek bir dil sanatçısı halkın konuştuğu dili severmiş derken bakın sevmek fiildir. R, er geniş zamanmış rivayeti, geniş zaman rivayeti, o zaman bu da fiil yapma görevinde, direkt cevap nedir? İki numara diyebiliriz. Çünkü diğerleri de fiil yapma görevinde deyip ne yapıyoruz? Soruyu rahatlıkla çözüyoruz. Peki diğer soru. Ne demiş? Yukarıdaki dizelerde aşağıdakilerin hangisinin örneği yoktur? Bu tarz sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen şıkları okuyorduk. E, belgisiz sıfat, birleşik çekim oluşturan ek fiil, bağlaç, zamir ve edat. Hemen bulduğumuz şıkları eleyelim. Bir gün, bir tek gün kalmalı derken bir gün herhangi bir gün anlamında arkadaşlar, hangi gün olduğu belli değil. O yüzden belgisiz sıfat var, ismin önüne gelmiş. Bir tek gün kalmalı derken burada bakıyoruz, herhangi bir aradığımız bir şey yok çünkü birleşik çekimde yok. Benden kalacaksa derken bakın kalmak fiildir. Acaksa gelecek zamanı şartı anlamında o zaman birleşik çekimle oluşturan ek fiil var. Kalacak ise şeklinde de okuyabiliyorum. O zaman bu da gider. Peki bağlaç, bir öpüş tadı dudağımda ve bir öpüş derken ve bağlaçtır arkadaşlar. Bu da gider. Zamir mi yok, edat mı yok arkadaşlar? Benden derken tabii ki burada bir kişi zamiri bulduk. Bu da gider ve cevap edattır. Tek başına anlamı olmayan gibi, kadar, göre gibi sözcükler cümlede kullanılmamış. Tamam. Peki diğer soru, numaralanmış cümlelerden hangisi ya da hangilerinde ek eylem bileşik zaman yapmıştır diyor. Yani bize sadece bir görevini istiyor. Fiil iki tane kip eki alacak arkadaşlar. Peki neler düşündüğünüzden haberim yoktu derken yok isimdir. O zaman isimle bizim işimiz yok, bunu geçerim. İki, akşam geç saatte eve vardı derken bakın burada ulaşmak anlamında fiildir ama bir tane kip eki aldığı için buna da ek fiil diyemem. Şairler dünyayı umutla bakardı derken bakmak fiildir. Bakar idi şeklinde bakın açık yazabiliyorum. Ve geniş zamanın hikayesidir. O zaman cevap direkt sadece üç diyoruz ve yalnız üç cevabını arıyoruz. Tamam. Peki diğer soru. Bu dizelerde kaç ek eylem kullanılmıştır derken evet bu tarz sorularda çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Çünkü kelimeleri tek tek irdeleyin. Sadece yüklemde değil, bakın S sayede yüklemin dışında arayın, şaşırtıcı sorulardır. Seçim benim derken arkadaşlar seçim benim dediğimde burada bakın benim yüklemdir. Tamam mı? Seçim benimdir anlamında aslında burada bir gizli bir direki düşmüştür. O zaman geniş zamana göre çekimlenmiş ve zamir ek eylem olmuş. Bu bir.
Peki gönlüme kusursuz bir onay verdim derken bakın burada vermek fiil ama ek eylem olmaz çünkü bir tane kip eki almış. S S alan bir sözcük bulamıyorum. Bastım ruhun üstüne dudaklarımı derken bastım yüklem ama bir tane kip eki almış, bunu da kabul etmiyoruz. Nefesimden can akmıştı onun nefesine derken akma fiil, mıştı şeklinde dikkat edin bakın duyulan geçmiş zaman hikayesi var, yani bileşik zamanlı yapma görevinde o zaman iki tane ek fiil vardır diyeceğiz. Buna da dikkat edin. Peki diğer sorumuz ve son sorumuz, bu dizilerde kaç ek eylem vardır diyor arkadaşlar. Gene klasik soru. Ateş gibi bir nehir akıyordu derken bakın akmak fiildir, yordu. Şimdiki zaman hikayesi birinci fiil. Ruhumla bir ruhun arasında derken burada yok. Bahsetti derinden ona halim. Bahsetmek fiil ama bir tane kip eki aldığı için bunu kabul edemem. Aşkın bu onulmaz yarasından derken başka da bir şey yok. O zaman bir tane ek fiil vardır diyoruz ve arkadaşlar dersimizi tamamlıyoruz. Evet, kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.